Peki bir diğer soru. Bugüne kadar seyircilerinle yaşadığın en korkutucu anın ne?
Biraz daha konuşsak mahallede bizim ne foyalarımız ortaya çıkacak. Sen biliyor musun Haznedar'ı? <laughs> Seyircilerinle ben elim titriyor, o yüzden dizime koyuyorum şu an. Kolay mıydı Haznedar'da oturmak? Ee, <clears throat> seyircilerimle bazen şey anılar yaşıyoruz. Aslında yani kork- korkutucu gibi değil. Bazen sen de yaşıyorsundur. Videoyu çekme e, gibi şeyler oluyor.
Hı hı.
Yani saygısızlık oluyor. Artık böyle video çekiliyor. Ben bir, bir iki kere oyunu böldüm.
Ya.
Evet. Yani tam böyle tirat oynarken artık böyle ışıkla video çekmek, <laughs> flaşla video çekmek. Yani zaten...
Beyefendi mi çekti? Çok kalabalığız, cezalandırabilir.
Ee, böyle hatta öyle bir hanımefendi video çekiyordu ki hanımefendi kestim tiradı, hanımefendi çekmeyin dedim. Hanımefendi o kadar ekrana bakıyor ki oyundan zannetti yani. Size söylüyorum çekmeyin dedim. Çekmeyin. Baktım beyhude, yanındaki hanımefendiye döndüm. Hanımefendi, hanımefendiye söyler misiniz gibi bir tulata döndü burası. Darülbedai'ye döndü. Hanımefendi, hanımefendiye söyler misiniz çekmesin diye dürtüp çekme deyip ne, ne, aa dedi oldu ya öyle bir şey. Ama kötü bir anım var.
Ha.
Bu arada şey için söylemiyorum. İbo gerçekten özür dilerim sizden. Gerçekten uzatırsam söyle, uzatma de bana.
Ne?
Hayır programı, evet lafı uzatırsam uzatma de.
Sen lafı uzatırsan. Söylerim.
Seni görünce anlatmak da istiyorum.
Tamam, anlat anlatabildiğin kadar. Hiç öyle bir problem yok.
Beni evde tutuyorlar, sana mı salıyorlar? <laughs> Anladın mı? Ay Allah'ım ya.
Peki D M kutuna gelen en ilginç mesaj neydi? En ilginç derken Berkay.
Şaka yapıyorum canım. Nasıl bir mimik yaptım ki ben? <laughs> Sen ne zannettin?
Böyle, böyle bir şey.
Ee, <clears throat> en ilginç mesaj ee, bir cümle.
Nedir?
Ev alacağım, para ver. Hiç unutmuyorum.
Ev alacağım para ver mi? Ne diyorsun be?
Ev alacağım, ev al, yemin ediyorum ev alacağım, para ver.
Şaka yapıyorsun. Allah Allah.
Hemen cevap yazdım. Kuzum dedim, ne kadar açığın var. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi?
Çok iyi düşünmüşsün.
Merhaba de.
<laughs> Bari değil mi? Bari.
Nasılsın de. <laughs> Durumun var mı de. İş yapıyor musun de. <laughs> Yapmıyor musun? Nasıl? Ev alacağım, para ver.
Harika.
Evet. Ev alacak bir de.
Muhteşem.
Yani <laughs> anladın mı? Ev alacak. Ne kadar dedim kredi borcun, kaç taksit kaldı falan.
Peki hiçbir konuda haklı çıkmak için ağlama numarası yaptığın oldu mu?
<clears throat> Yok, o olmadı.
Galiba başka yerden de seni tanıyanlar var. Gülmeye başladı herkes. Olmadı mı?
Nerede o üniversitedeki kız falan? <laughs>
O, olmadı mı ya?
Ağ, ağlama, ağla, böyle ağladığım mı, yaptığım mı?
Olmuştur be. Yaptın yüz felci gibi göründü. Allah affetsin yani. <laughs> Ben yüz felci oldum, beni affet falan gibi bir şey yaptıysan ama bilmiyorum ama.
Ama öyle olduğu zamanlarda oluyor ya, sen de bilirsin.
Evet evet.
Böyle,
Bilmez miyim?
ya o şey de bir an ya. Ben bunu devam ettireyim mi? Buradan geri döneyim mi? Bir yola da girdim. Ağlasam kötü olacak. Doldursam bir başka. Da Davulcunun bir anısı var galiba.
Neye vurdu? Atak mı geçirdin yavrum sen? Ya şey kulu, e,
Ya tabii şey oldu, anılar oldu gayri ihtiyar yani. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm şu an.
konu kapansın ve gidebileyim diye yaptı. Şu an gözün mü doldu?
Doldu mu? <laughs> Ay yok canım artık. Gülmeden de o.
Ratingdir ama Enis Arıkan öyle der. Ağlayabiliyorsan ağla şu an.
Ay çok kötü. <laughs> Beni şu an ağlatsanız ya.
Saçmalama be. Sakın, o bu program değil. Nasıl bir ilk mesaj dikkatini çeker?
Ee, karşı cins mi? Ee, herhangi bir... Hı? Hangi, hangi anlamda bir ilk mesaj? <laughs> O nasıl bir...
Senin ilk aklı, ikisini de söyle.
Nasıl bir... Nasıl bir ilk mesaj? <laughs> Dikkatimi çeker falan. Ee, ilk mesaj dikkatimi çeker. <laughs> M R B A S L falan. <laughs> Kimse de hatırlamaz bunu.
Senin, pardon şöyle doğru mu anladım?
Ah.
Yani ilk mesaj genel olarak <laughs> dikkatini çek.
Dikkatimi çeker. <laughs> Hale bak.
Allah yoklukla terbiye etmesin <laughs> sevgili izleyenler.
Beni ilk mesaj çok dikkatimi çeker. <laughs> O kadar kasmış ki kendini, boynunu döndüremiyor artık. O kadar heyecanlanırım ki ilk mesajlarda çok dikkatimi çeker. <laughs> Ya, <clears throat> yok canım, canım şimdi şey de çeker yani. Yani <clears throat> bütçe okeylendi falan ilk mesaj. Düşünsene falan yok.
Anladım, evet.
Yani ilk mesaj dikkati çeker. Bilmiyorum şu an.
An güzel yoğurtladın diyebiliriz.
Evet.
Devam ediyorum. Ee, misafirlikte yaptığın en tuhaf şey ne?
Ay şu... Ben misafirlikte çok uslu biriyimdir.
Ha.
Önüme geleni yerim, bir şey istemem, tabağımı kaldırırım, çay yaparım, bir şeyler yani.
Aa. Aa.
Ama işte en garip olan işte elini nereye kuruyacaksın?
El alemin aynen.
Nereye kuruluyorsunuz arkadaşlar? Misafirliğe gittiniz, yıkadınız, havluya mı? Kağıt havlu da yok. En temizi bir bornozun kolunun içi. Hanımefendi öyle yapamazsınız. Bu kesin yapacaksınız bunu. <clears throat> Ben bununla ilgili kaç mesaj aldım?
Kaç mesaj aldın Allah aşkına?
Üç.
<laughs> e, aşık olduğunu nasıl anlarsın?
Ben o kadar yoklukta mıyım? İlk mesaj. Ee, çok öz, özleyerek anlarım.
Çok özleyerek anlarsın.
Evet. Çok özlediğim...
Liyorsan, aynen doğru.
Evet. Evet. Orada öyle bir şey anlarım.
Evet, mantıklı. Böyle hep görmek istemek falan gibi.
Aynen. Yani özlüyorsun.
Aynen.
Ya bu bir aslında yanında olması.
Sarmal falan.
Evet yani bu güzel bir özleme duygusu vardır ya.
Özleme duygusu güzel bir şey değil mi zaten canım?
Me- evet yani merak, meraktan e, ince bir çizgiyle ayrılan, tedirginlikten ince bir çizgiyle ayrılan, gör, e, özlediğin bir şey olduğu zaman, güzel bir şey olduğu zaman paylaşmak istediğin o, gü- o güzel duygu yani sıcak, heyecanlı duyguda evet e, bir aşk yaşıyorum, keyifli bir şey yaşıyorum dediğim bir şey.
Ha ha. Ha. Ha ha. Biri. Aynen evet. Diyorsun. Harika. Çok güzel tarif ettin.
Sen de bunu hissettin galiba.
Aynen. Aynen. Benim hızla diğer soruya geçmem lazım şu an. Hayatımdaki en yanlış kararımdı diye andığın bir kararın var mı? Hmm.
Ee, yok. Yani <clears throat> böyle çok böyle bir yanlış karar gibi bir e, şeyim yok.
Yok, çok iyi. Evet.
Yanlış yaptığım şeyler oldu.
Ha ha.
Arabanın camına girdim mesela. Koştum koştum. yirmi yedi dikişim atıldı.
Bu
Sen iste bende var.
nasıl arabanın camına girdin?
Konservatuar döneminde e, Emir'in evine gidiyorduk Topağacı'nda. Anahtarı takside unutmuşuz. O önde ben arkada oturuyorum. Sen mi aldın? Ben almadım. Sen... Anahtar düşmüştü koltuğun arkasına. O Topağacı yokuşuna koşmaya başladık. O yolda koştu. Ben kaldırımda koştum. Kaldırımda o kadar inançlı koştum ki <clears throat> çok arabayı yakalayabileceğimi düşündüm. Çok inandım buna. Ve koşarken dedim ki çok hızlı koşuyorsun oğlum dedim. Bunu artık bir şey yok dedim yani. Bu ayağım böyle <laughs> olur ya yani artık. <laughs> O dakikadan sonra duramazsın böyle yani. Tabanın düzmüş gibi gelir.
<laughs> Evet.
<clears throat>
Böyle koşması. Lap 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 lap.
Yani gören böyle şey yani. Vay vay vay. <laughs> Gidiyor. Ailesini arıyor şunun da. Öyle koştum. Ee, gerçekten İbo billboard'a girmek istedim. Yani billboard'u tutunum istedim. Bunda elektrik vardır falan dedim. Billboard'dan bir sıyrıldım. Elektrik direği. Ona dokundum, döndüm. Bir böyle arkası düz olan tarzda arabalardan ona tutunayım dedim. Tutundum, cam patladı. Arabanın o arka koltuğuna girdim.
<laughs>
Gerçekten bir çıktım. Buram böyle kan içinde hala dikişlerin izi kaldı.
Aa.
Emir, Emir, Emir de hala anahtarın peşinden koşuyor. Ne anahtarmış yani, ara çilingiri. Şimdi iyi mi oldu? Oradan hastaneye koştuk.
Çok geçmiş olsun.
Ne demek canım?
Gerçekten çok komikmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.